Araç içerisinde. Araçlarınızı lütfen park alanına almanız önemli istirham olunur.
Ben Halil Kayran, Fethiye doğumluyum. Patlangıç Mahallesi'nde yaşıyorum. Fethiye'nin susamıyla ürettiğim taş değirmen tahini. Kendi dermen olarak Çameli tarafında dermenimiz var. O tarafta üretiyoruz, üyütüyoruz. Üretici pazarında bugün cuma günleri, salı günleri salı pazarında, Çamköy pazarı ve Çiftlik pazarlarına geliyorum. Fiyatlar şu an normal piyasada 35 liraya kadar satılıyor. Bizde Ramazan önü kampanyamız var. 25 lira 1 kilo tahin. Başka bir isteğiniz pekmezler. Hoş geldiniz.
Sefere tadına bakalım.
Her zaman sonra soğuk sıkım keçi boynuzumuz var.
Sen de mi varsın? 900 lira çok güzel. Tamam. Yarım kilo öyle mi? Ondan. Başka bir ihtiyacın var başka?
Kokla bakayım. Aynen. Aynen.